Pantolonunuzu çıkarmanızı rica edebilir miyim? Buyurun. Burada bir delik var.
Yılan sokmuştur hocam. Kadın, ay yani adam çiftçi değil mi sonuçta?
Bravo. Benim tahminim de bu yönde olurdu.
İyi de çiftçi anlamayacak mı yılanın kendisini soktuğunu hocam?
Hastanın söylediği de bu zaten, isyankar Şirin. Uzun otların arasında yürürken bacakta aniden beliren ağrı. Ne olup bittiğini görememiş bile.
Ne cins bir yılan bu peki hocam?
Yani diyorsun ki bacaktaki yaraya bakarak yılanın ne cins olduğunu tahmin edebilirsin hocam. O kadar da değil. Büyütme beni gözünde.
Ama cinsini bilmezsek hangi panzehiri kullanacağımızı nasıl bileceğiz?
İnanmayacaksın ama işi bu olan insanlar var.
Nasıl yani? Yılan uzmanları mı? Ama önce yılanı yakalamaları gerekir.
Olay yeri inceleme dediğimiz şey de bu zaten.
Yepyeni ayakkabılar mahvoldu ya.
Kösele ayakkabı senin neyine zaten? Sen bir Hekimoğlu kölesisin. Yani kendini her an olmadık yerlerde bulabilirsin. Bak bana.
Heh. <laughs> Bir de düşelim, bir tarafımızı sakatlayalım, tam olsun, tamam mı?
Ya gören de seni Kaz Dağları'ndan iniyor zanneder. Senin hiç ayağın toprağa basmadı mı ya? Ha? Hoca haklı, ben sana söyleyeyim. Sen gerçek bir Nişantaşısın ha.
Yapma be.
Ne oldu ya Dolapdereli? Ha? Gübreye bastın galiba.
Ona hayvan tersi diyoruz da sen bilmezsin.
Vallahi tersinin düzünü bilmem ama bütün gün hastanenin ne kokacağını gayet iyi biliyorum.
Bitirelim, bitirelim şu işi.
Üf. Nasıl yakalayacağız biz bu yılanı ya?
Yılan yakalama dersini kaçırmışım.
Burası galiba değil mi?
E burası olması lazım. Hey, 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 hey. Bir köpek saldırısı kalmıştı ya.
Doğal yaşamı koruma birimini falan mı arasak biz acaba?
Yok yok, hastanın o kadar vakti olmayabilir. Ee, sorun bizde ya. Biz çok özgüvensiz yaklaştık, anladın mı? Ee, şey yapmamız lazım yani, burası seninse biz de buradayız yani, anladın mı? Biz de buradayız.
Doğru, doğru. Sen yap bence.
Hey! Hey, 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 hey. Tamam, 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 tamam.
Ne yapalım?
Arayalım.
Hmm. Çiftliğe geri dönelim.
Evet bulduk. Şeritte engerek yılanıymış. Tamam.
Dört ampul yılan panzehiri hazırlayalım.
Hemen hocam.
Nasılsınız?
Çok daha iyiyim doktor hanım, sağ olun.
Teşekkürler. Birazdan çok daha iyi olacaksınız çünkü bu çok hızlı etki eden bir ilaç.
İnşallah.
Hı. Alerjik bir reaksiyon oluştu. Defibrilatör ve adrenalin. Hadi hadi hadi. Al bunu. Çekil.
Sonra ne oldu biliyor musunuz? Teneffüs. Teneffüs zamanı geldi.
Ama hocam en kritik anda kestiniz dersi.
Siz şu diplomanızı bir elinize alın. Daha bol bol kritik anlarınız olacak, merak etmeyin. Hadi gidin bakalım şimdi mamalarınızı yiyin, çişinizi yapın. Bir buçuk saat sonra görüşürüz. Biraz voleybol oynarız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.